Fatih dönemine gelecek olursak biliyorsunuz işte e, buradaki Ermeni kilisesi olsun, Musevilerin buraya gelişi olsun. Bir taraftan da çökmüş bir şehirden bahsediyoruz. Bizans denilen şey, Bizans diye bir şey yok zaten. Onlar Germenlerin, hayır var kelime olarak, bir dakika lütfen.
Bizans diye bir şey var. Bakın. O zaman Fatih'in paralarında Bizans yazan madalyonu var Fatih'in.
Sürekli,
Bu da yeni moda çıktı.
tamam, hayır, bir dakika.
Bizans değildi. Tamam Roma İmparatorluğu'ydu ama Bizans sözü kullanılırdı.
Bizans sözü kullanılmasından bahset, bahsetmiyorum ama ya bakın,
Kullanılır. Madalyona bakın. Bernini madalyonda Bizans yazar.
Doğru.
madal, ya hiçbir şey bir şey söylemiyorum. Yani bir konuya başlıyorum, konuya daha istediğimi söyleyemeden oraya.
Canım şimdi Fatih'i konuşurken Floransa'yı ne yapacağız?
Floransa değil, Bizans. Bizans'ı söylememin nedeni şu. Biliyoruz ki e, German İmparatorluğu kendisine, Alman İmparatorluğu kendisine
Alman, Alman. Ha. Kesme hanımefendinin sözünü.
Ben kesmiyorum, siz kesiyorsunuz ya. Allah Allah.
yine gitti.
Devre kesildi bak.
Sus.
Kendisine Roma İmparatorluğu tacını yakıştırdığı ve kendilerini Roma İmparatorluğu'nun bir devamı olarak göstermeye çalıştığı için Bizans kelimesini çıkarmışlar. Bizans kelimesi var, daha doğrusu Bizans tabirini kullanmaya başlamışlar.
Var tabii.
Ondan sonra bu moda oldu. Yoksa döneminde tabii ki Bizans kelimesi geçiyordu ama her zaman Doğu Roma İmparatorluğu deniliyordu. O bir parantez.
Doğu Roma da değil daha doğrusu.
Roma, Roma,
Kendilerine Romanyum diyorlar.
Roma.
Roma.
Roma İmparatorluğu diyorlar.
Evet.
O şeyi de ben tamamlayayım. Hieronymus Wolf bin beş yüz altmış birde ilk defa Bizans adını kullanıyor. Yani on dokuzuncu yüzyıl zannedilir. Daha eskidir. E, Levent Kayapınar'ın güzel bir çalışması var bu konuda. Yani Kaiser Rum'a karşı alternatif. Yani bunlar Roma'nın devamıyız diyorlar. İşte dediğiniz gibi. Siz de Roma'nın değil Bizans'ın
Bana bak, sana diyorlar ki
Evet.
devamısınız diyorlar.
Ender Bey soruyor, Ender Şimşek. İkinci Beyazıt daha üstündü Fatih'ten diyordunuz. En iyi devlet adamı mı değişiyor mu size göre? Ruh halinize göre mi değişiyor?
Kim dedi ikinci?
Sen öyle Sen.
Kim demiş ikinci Beyazıt?
Ne zaman dedi?
Hayatımda öyle bir söz etmedim.
Yok.
Evet.
Neyse şunu söyleyeyim.
Yani yazdıklarımız, çizdiklerimiz üstünde. Ben hatta hatırlarsınız Ocak ayında biz bir program yaptık Fatih üzerine. Affedersiniz. Orada da dediğim buydu.
Ha, kesme.
Orada da Türk tarihi, bütün Türk tarihinin en önemli devlet adamı Fatih Sultan Mehmet'tir.
Evet. Hep aynı şeyi söylüyorum.
Yani çünkü bu e, ilerle, zaman ilerledikçe bu görülecek. Yani Fatih'in e, yani askeri yönüne bakmıyoruz. İstanbul'u fethine de bakmıyoruz. İstanbul'u fethetmese de Fatih böyleydi.
Evet.
Buyurun.
Şimdi tabii ki bu kadar zamandan sonra hiçbir anlamı olmayacak belki ama deminden beri söylemeye çalıştım. Yırtınmaya, <laughs> yırtındığım daha doğrusu şuydu. Bu hoşgörü, hoşgörü meselesinde biliyorum çok klişe oldu. İşte hoşgörülüydük, bilmem neydik falan filan.
Hiç öyle değildik.
Tabii ki, tabii ki belli politikalar güdülüyordu ve o anlamda da e, belli yasakların, belli e, farklılıkların olması gerekiyordu. Ama şu da bir gerçek. Gerçekten de o dönem için Fatih'in yaptığı ya da e, sunduğu politikalar kendi Avrupalı çağdaş e, krallarıyla kıyaslanınca çok daha fazla toleranslı ve çok daha fazla e, değişik milletleri davet edici, davetkar. Çünkü demin de şunu söylemeye çalışıyordum. Şehir harabe haline gelmiş vaziyette ve ve yani şeyden, Niğde'den, Aksaray'dan e, tutun, e, Balkanlardan birçok millet, birçok insan buraya getiriliyor ve bunlara boşaltılmış ya da terk edilmiş evler veriliyor.
Tabii canım, tabii.
Artı burada kalanlara, sizin de ilk başta dediğiniz gibi buradaki insanlar, esirler kendi e, para verip şehrin inşasında kullanılıyor. Dolayısıyla ilk defa bir imparatorluk oluyoruz. Ondan önce Osmanlı İmparatorluğu denilemezdi herhalde. Yani imparatorluk olması bu, bu şehrin alınmasıyla başlıyor. Ve orada tabii ki bir yere kadar hoşgörü olması lazım.
O şehrin alınmasından ziyade, şehrin alınmasından ziyade Fatih'in e, bir imparatorluk vizyonu
Vizyonu.
Evet.
vardır.
Evet.
Yani
Odur.
Ama işte şehrin alınması da onun bir parçası.
Evet.
Yoksa zamanında malum şeyi, Vezir-i Azam'ı durun durun fethetmeyin Çandarlı
hı hı, Halil Paşa.
Siz çarşı grubundan mısınız?
Halil Paşa. Yok değilim.
Hayır.
Ama onlara çok sempati duyduğum kesin.
Öyle diyorlar. Çarşı gibi her şeye karşı diyorlar.
Çarşı, Çarşı Beşiktaşlı.
Çarşı grubuna çok sempati duyduğumu söylemeliyim.
<laughs>
Ne oldu?
Evet.
Neyse.
Netice
Netice sonuçta e, hoşgörü kelimesi size klişe gibi gelebilir ama dönemindeki diğer e, liderlerle kıyaslanınca ve diğer milletlerle kıyaslanınca evet çok daha fazla hoşgörülü. Çünkü öyle olmak zorunda.
Müsamahalı diyelim. Yani hoş görmüyor. Şimdi mesele şu. Biz şun, şundan mesela karşı çıkıyoruz kelimeye.
değildir, değil. Hoşgörü falan yoktu.
Yani kelimelere takılıyoruz şu anda.
Efendim, bakın Pelin Hanım, şeyi yanlış anlaşılıyor. Ben Osmanlı'da hoş, yani böyle hoşgörü yoktu derken şunu kastediyorum. Efendim herkes şunu yapsın, serbest olsun bilmem ne. Bu değil. İmparatorluk olgusu politikası değil.
Politikası.
İmparatorluk nosyonu gereği imparatorluk çok uluslu bir devlettir. Onu kalkıp da işte şunu Müslüman yapacağım, hepsini keseceğim diye bir şey zaten olmaz imparatorlukta. Ama bu imparatorluk kavramının getirdiği normal bir durum bundan on on beş senedir hoşgörü bilmem ne diye bir
Hoşgörü.
Hayır, imparatorluk kavramının değil.
abuk subuk hale getirildi. Allah Allah.
Osmanlıların Müslüman olmasının getirdiği bir kavram bu.
Ama Müslüman, evet, Müslüman imparatorluk.
Ha, yani Müslüman o, yani Müslüman oldu.
Müslüman imparatorluk.
Ve burada mesele şu. Şimdi, ha Müslüman imparator.
Müslüman imparatorluk olmanın, evet.
O dönemdeki anlayışa göre, yani o dönemdeki anlayışa göre bir Müslüman Hristiyanı hoş göremez.